Bize göre bizim memleketten değilsiniz. Eğer torpilin yoksa iş de yok.
Bir tek orası mı var ya? Bir sürü kapı açılır daha.
Burcu hayattaki tek takıntısı astroloji olan başarılı bir iş insanı.
Ertem arıyor
Sinan da onu etkilemek için çeşitli planlar yapmakta.
Hala Bu sefer işini şansa bırakmayacak.
Burçlar masası Sinan'ın kurnaz planlarına izin vermez ve ona büyük bir
Kendini aşık etmeyeceksin değil mi?
Mimar.
sürpriz hazırlar. Gerçek aşkın savunucusu Burçlar Masası, Burcu'yu her sabah yeni bir burcu uyandıracak.
Siz kesinlikle olaksınız. Sevgili koç, kız sana emanet.
Allah rızası için yardım edin bayan.
Yönetmenliğini Devrim Yalçın'ın yaptığı, Ali Ersan Duru ve Gözde Mutluer'in başrollerini paylaştığı filmin zengin oyuncu kadrosunda Ferman Akgül, Cengiz Küçükayvaz, Nedim Saban, Asuman Dabak, Ayten Uncuoğlu, Suna Yıldızoğlu, Çiğdem Tunç ve Onur Büyüktopçu yer alıyor.
Sonra o çocuktan derhal kurtul. Erkeklerin burç olayına niye inanmadıklarını bir kez daha anladım ya.